Merhaba, nasılsınız? Masamda bugün Honor'un bir bilgisayarı var. Honor biliyorsunuz Huawei'nin bir alt markasıydı. Şu an ayrı bir marka haline geldi. Hem Honor'un marka ile ilgili detaylarından hem de bu bilgisayarın, bilgisayarın ismi de MagicBook X on beş, hem de bu bilgisayarın detaylarından bahsediyor olacağım. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. İncelemeye geçmeden önce kanal istatistiklerine baktığımız zaman hala izleyenlerin büyük çoğunluğunun kanalımıza abone olmadığını görüyoruz. Videoya başlamadan önce şöyle aşağıya bir kontrol edin. Orada hala abone ol yazıyorsa oraya bir tıklayın. Ondan sonra izlemeye devam edelim. Öncelikle birazcık Honor'dan bahsetmek istiyorum. Huawei'nin biliyorsunuz Amerika ile yaşadığı olaylardan dolayı Honor alt markasını ayrı bir marka olarak satışa çıkartma durumu söz konusu olmuştu. Honor normalde Huawei'nin Xiaomi'nin Redmi'si gibi bir alt markasıydı ve ürünlerini aslında biraz daha uygun fiyatlı pazarlara, mesela Türkiye, Hindistan gibi pazarlara satışa çıkartıyordu. Bu yıl içerisinde Honor markasının satışı gerçekleşti. Dolayısıyla artık Honor Huawei'nin bir alt markası değil ve Huawei'den bağımsız olarak kendi tasarımıyla, kendi altyapısıyla, kendi çalışmasıyla ürünler tasarlıyorlar, geliştiriyorlar ve bu ürünleri satışa sunuyorlar. Bu sayede de Amerika'daki ambargoya, o Amerikan şirketlerinin Huawei'ye uyguladığı ambargoya takılmıyorlar. Bu bilgisayar bizim ofisimize geldi. MagicBook X on beş, söylediğim gibi Honor'un bir bilgisayarı. Bilgisayara bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir yerden çok tanıdık geliyor bana. Diyorum ki Allah Allah, sanki ben bu bilgisayarı daha önce incelemiştim. Ondan sonra tabii ki gittim bilgisayar dolabımıza baktım. Bir de ne göreyim? Huawei'nin birebir aynı kasada, birebir aynı özelliklerde bir bilgisayarı var. Aslında bu bilgisayar ve bu bilgisayar birebir aynı bilgisayar. İkisi birbirinin aynısı. Hatta portlarına kadar aynı. Ama söylediğim gibi Honor Huawei'nin alt markasıydı. Daha uygun fiyatlı ürünler satan markasıydı. Bu bilgisayarda iki tane U S B portu varken bunda birazcık kısmışlar. Bir tane U S B portu koymuşlar. Öyle bir farklılığı var ama onun haricinde birebir aynı bilgisayarlar. Ar-Ge süreçlerinin uzun olmasından dolayı aslında böyle şeyler ortaya çıkıyor. Yani baktığınız zaman ilerleyen süreçte herhalde tahmin ediyorum ki aynı ürünler çıkmayacaktır. Belki de çıkacaktır, yani onu da bilmiyoruz. <laughs> Ama onu ilerleyen süreçte göreceğiz. Nitekim Honor Huawei'nin ambargolarının etrafından dolanabiliyor. Bunu söyleyecektim. Sonuç olarak buraya bağlamış olayım. Burada Honor'un daha alt segmentte daha uygun fiyatlı bir ürün üreterek daha geniş kitlelere ulaşma çabası olduğunu söylemiştik. Bu ürün de fiyat olarak uygun fiyatlı bir ürün. Önce fiyatından bahsedeyim. Ondan sonra diğer özelliklerinden bahsedeyim. Ben böyle uygun fiyatlı deyince de genelde bana kızıyorlar. Diğer rakiplerine göre daha uygun fiyatlı olarak söyleyeyim. Yani normalde Huawei'deki MateBook modelleri on bin lira civarındayken bu bilgisayar yedi bin üç yüz lira civarında. yedi bin üç yüz lira az mı çok mu uygun mu değil mi onlar sizin takdirinizde kalmış durumda. Tasarımıyla başlayalım. Her zamanki gibi tasarımı MateBook modellerine de benziyor. Zaten e, MateBook modellerinin aynısı aslında. Alüminyum bir gövdeye sahip. Bu alüminyum gövdesi sayesinde de gayet premium bir hissiyat veriyor ama burada uygun fiyatlı arabalarda olan durumu görüyorsunuz. Hani arabalarda da böyle birazcık bütçeden kısıldığı zaman üst taraflarda yumuşak malzemeler kullanırlar. Böyle alt tarafa doğru geçtikçe o malzemeler sertleşir. Aynı durum burada da söz konusu.
Cihazın üstü alüminyumken altını polikarbonat olarak kullanmışlar. Cihazın gövdesinin altında plastik var yani. Dolayısıyla böyle cihazı kavradığınız zaman üst tarafı soğuk, alt tarafı sıcak, böyle garip bir de materyal farkı oluyor. Onu hissediyorsunuz. Yani keşke komple alüminyum yapsalarmış ama muhtemelen fiyatta kısmaya gittikleri yerlerden bir tanesi burası. Ancak cihazın tasarımı genel olarak güzel. Alıştığımız on altıya dokuz oranında bir cihaz. Yani böyle ince uzun gözüküyor diğer bilgisayarların yanında ama normalde alıştığımız ekran oranı bu. İki tane rengi var. Bizim elimizdeki rengi uzay grisi rengi, bir de açık gri rengi var. Açık gri rengi doğrudan metalin kendi renginde oluyor. Bu biraz daha koyulaştırılmış renkte. Burada diğer yeni nesil cihazlardan farklı olarak onların böyle kenarları parlatılmış şekildeydi. Bunun kenarları parlatılmış şekilde değil. Kenarları mat olarak duruyor. Tasarımla ilgili bir önemli detay, cihazın menteşesi gayet sağlam hissettirdi bana. Bunu bundan sonra artık bilgisayar inceleme videolarında söylemeye karar verdim. Menteşe kısmı gayet sağlam, böyle salladığınız zaman sallanma, oynama gibi durumlar olmuyor ama bu durumun getirmiş olduğu neticede bilgisayarı iki elinizle açmanız gerekiyor. Yani böyle tek elinizle açamıyorsunuz. Açtığınız zaman gayet geniş bir ekran karşılıyor sizi. Bu ekranın gövdeye oranı yüzde seksen yedi civarında. Dolayısıyla gayet iyi bir ekran gövde oranı sunuyor size. Bunun sebebi de kameranın burada değil başka markaların modellerinden alıştığımız gibi klavyenin içerisinde yer alıyor olması. Bu üç çerçeve birbirine eşit ve sadece beş nokta üç milimetre kalınlığında, alttaki çerçeve biraz daha kalın. O da bir santim civarında yaklaşık. Gövdenin üzerinde bir tane U S B A girişi var. Söylediğim gibi bir tane U S B girişinden kısmışlar. Bu tarafta bir tane U S B C girişi var. Bunu aynı zamanda bilgisayarı şarj etmek için kullanıyorsunuz. Bir tane U S B girişi yine bu tarafta var ve bir tane de H D M I girişi var. Ekranı söylediğim gibi gayet ince çerçevelere sahip on beş nokta altı inç boyutunda bir ekranı var. on altıya dokuz oranında Full H D çözünürlükte. Yani gayet standartları karşılayan bir ekran. Burada önemli bir husus, bu ekran altmış hertz üzerinde tazeleme hızına sahip değil. altmış hertz olarak sınırlandırılmış tazeleme hızı. Dolayısıyla eğer oyun odaklı düşünüyorsanız, yani doğrudan ben bunu alayım böyle oyun oynayayım gibi düşünüyorsanız o zaman e, tazeleme hızı anlamında sizi birazcık kısıtlayacaktır ki zaten donanımı da aslında oyun odaklı düşünülmemiş. Daha çok böyle taşınabilir bir iş istasyonu olarak düşünülmüş. Ekranın kontrast değeri sekiz yüzde bir olarak belirtilmiş. Ben parlaklık değerine ulaşamadım. Zaten e, Honor'un kendi sitesinde bu bilgisayarla ilgili pek çok özellik de yazmıyor. Zaten ondan da bahsedeceğim. Siteye biraz daha çalışmaları gerekiyor bence. Ama ekranın parlaklık değeriyle ilgili hiçbir şey yazmamasına rağmen biz ekran parlaklığını iç mekanlarda gayet yeterli bulduk. Dış mekanlarda veya yoğun ışık altında bulunduğu durumlarda, şu andaki gibi durumlarda da en yüksek parlaklığa çıkarttığınız zaman renkler birazcık soluyor ama yine de en yüksek parlaklıklarda da ekranı gayet iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekranın renk doğruluğunun da N T S C olarak yüzde kırk beş değerinde olduğunu belirteyim. Yani böyle grafik odaklı kullanacaksanız doğrudan bir S R G B veya D C P I üç olarak renk doğruluğu belirtilmemiş.
Dolayısıyla birazcık böyle işinizi şansa bırakmanız veya göz kararına bırakmanız gerekiyor. Ekranla ilgili bahsedebileceğim son diğer özelliklerde TÜV Rheinland'dan hem flicker free yani titreşimsiz hem de düşük mavi ışık sertifikası almış olması dolayısıyla göz sağlığınız açısından daha az zararlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu ekranı. Ekranın H D R desteğine dair herhangi bir bilgi yer almıyor ancak Windows'un içerisinden baktığımız zaman bu ekran H D R videoları oynatabilir, H D R içerikleri görüntüleyebilir olarak söylüyor. Dolayısıyla H D R desteğinin var olduğunu da söyleyebiliriz. Performans özelliklerinden bahsedelim. Bizim elimizdeki cihaz i beş onuncu nesil işlemci kullanıyor ama i üçlü bir versiyonu da var. sekiz gigabayt RAM'li bizim elimizdeki model. Normalde on altı gigabayt RAM'li versiyonu da var. Hem on altı gigabayt hem de sekiz gigabayt RAM'li versiyonu dual channel yani çift kanal olarak dizayn edilmiş. Dolayısıyla bunun içerisinde dört artı dört şeklinde toplamda sekiz gigabaytlık bir RAM var. Bu da daha önce Huawei MateBook on dört S videosunda bahsetmiştim. RAM'inizin performansının bir buçuk iki kata kadar daha hızlı olmasını sağlıyor. Cihazın iki tane versiyonu var. S S D depolama olarak hem iki yüz elli altı gigabayt hem de beş yüz on iki gigabayt depolama seçeneğini sunuyor. Bizim elimizdeki cihaz beş yüz on iki gigabayt depolama seçeneğine sahip olan model. Biz bilgisayarı kurduğumuz zaman bu S S D ikiye bölünmüş olarak geldi. Bir tane yüz yirmi sekiz gigabayt civarında bir sistem S S D'si var, sistem bölümü var ve bir de depo bölümü olarak ikiye ayırıyor S S D'yi. Ancak isterseniz tabii ki bunu tek bir bölüm haline de getirebilirsiniz. Bilgisayarın genel performansından bahsedecek olursak söylediğim gibi bu bilgisayar oyun oynayanlar düşünülerek tasarlanmış bir bilgisayar değil. Dolayısıyla aslında, e, oyunlardaki performansından ziyade gündelik hayattaki performansı önemli ve i beş gündelik performans açısından batarya tasarrufu ve iyi bir performans verme anlamında tam böyle ortada dengeli bir şekilde performans veriyor. Biz gündelik performansını beğendik. Hatta burada, e, bir süredir de ortalıklarda hepimiz kullanıyoruz yani. Çünkü ses performansından da memnun kaldık. Ses performansı ile ilgili de hatta söyleyeyim. Huawei'nin ses teknolojilerinin Honor versiyonları bu cihazda mevcut. Dolayısıyla iyi mikrofonları ve iyi ses performansını bu cihazda da deneyimleyebiliyorsunuz. Her ne kadar oyun odaklı olmadığını söylesem de buraya ufak bir oyun sekansı da gireceğiz. Çünkü, e, oyunu biz yüklemiş bulunduk. Dolayısıyla sizler de nasıl bir performans verdiğini bu oyunda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi C S G O oynayacağız. E, F P S değerleri burada gözüküyor. Şu an menüde elli beş civarı alıyoruz. Önce bir ayarları gösterelim. Görüntü ayarları, gelişmiş görüntü ayarları. Her şeyi ayarlayabileceğimiz en düşüğe ayarladık. Doku filtreleme modunu otomatikte bıraktım. Hadi onu da iki doğrusal yapayım. Biraz daha yükseldi F P S. elli beş altmış arası oldu. Az önce altmışı görmüyorduk. Ciddi derecede F P S düşüşü var. Ateş etmeye başladığım zaman düşüyor F P S'ler. Birini vurdum. Biri de beni vurdu. Çok iyi oynadığım silah A U G. Gördüğünüz üzere A U G'u bile oynayamıyorum. Ama iyi, öldükten sonra bir yüz elli F P S falan gösteriyor. Koşarken ama otuz civarında kalıyor genelde. Şöyle bir sakinlikte otuz beş F P S falan veriyor sakinlikte. Gökyüzüne baktığınızda altmış beş yetmiş falan oluyor. Ya bana sorarsanız bu şekilde oynanabilirlikten uzak. Çünkü oldukça hissediyorsunuz oyunun kastığını. Hiç üç yüz F P S'in altında oynamadım bu oyunu.
Ah be, onu da vursaydım çok iyi olacaktı. Bizon. Ya koşarken otuz F P S falan veriyor. Abi adam vurdum. Maç sonu ekranında bile yirmiye düştü F P S bu arada. Hani şurada gösteriyor. Tekrardan göstereyim. Yani bu durumu. <laughs> Klavyenin altından doğru ısınıyor. Dolayısıyla uzun oyun sekansları da yapmanız rahatsız edecektir. Harici bir klavye bağlamıyorsa zaten hani yapacak performansı yok ama yaparsanız da rahatsız edecektir diye söyleyeyim. Daha bence devamını görmeye gerek yok. Çünkü ısındıkça düşecek. Yani en iyi performansı bu, bunun ötesinde aşağı doğru gidiyor. Biz inceleme videosuna devam edelim. Cihazın oyun performansını nasıl buldunuz? Lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken tekrar abone misiniz değil misiniz diye bir kontrol edin lütfen. Cihazın bataryası elli altı watt saatlik bir kapasiteye sahip ve bu elli altı watt saatlik kapasiteyle birlikte sekiz saate kadar kullanım ömrü verdiğini Honor söylüyor. Ancak biz yoğun kullanımlar yaptığımız zaman, yani cihazın üzerindeki video izleme haricinde yoğun bir kullanım yaptığımız zaman, internette gezindiğimiz zaman dört saat civarında bataryasının tükendiğini gördük. Dolayısıyla en kısa ihtimalle dört saat civarında bataryanız tükenecektir ama bunu daha hafif işler yaparak sekiz saate kadar, dokuz saate kadar uzatabilirsiniz. Burada güzel bir özelliği, bu şarj aleti de çok tanıdık gelmiş olabilir. Huawei'nin şarj aletinin Honor versiyonu var burada. Bu altmış beş wattlık şarj aletiyle birlikte cihazınızı otuz dakika içerisinde yaklaşık yüzde elli, bir saat içerisinde de yaklaşık yüzde yetmiş şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir saat şarja taktığınız zaman gayet uzun süre kullanabileceğiniz bir batarya ömrünü yine kazanmış oluyorsunuz. Burada genelde kapanış kısmında cihazların bağlantı özelliklerinden bahsediyorum. Söylediğim gibi Honor'un sitesinde bu cihazla ilgili bilgiler çok kısıtlı. Dolayısıyla bilgileri net aktarma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Böyle her şeyi tekrar iki kere, üç kere kontrol etmemiz gerekti ama Bluetooth beş bağlantı hızına sahip. Bluetooth beş üzerinden dosyalarınızı aktarabiliyorsunuz. Burada cihazın Bluetooth beş olmasının, yani güncel bir sürüm olmasının önemli bir tarafı var. Bundan MateBook on dört S videosunda da bahsetmiştim. Huawei'nin Honor versiyonu olarak düşünebilirsiniz yine bunu. Honor cihazlarınız arasında cep telefonunuzla veya tabletinizle doğrudan aktarım yapabiliyorsunuz. Tabletinizi ikinci ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Tüm bu bağlantı özellikleri bu cihaz için de geçerli. Sadece Huawei MateBook'ta Huawei'ler için geçerliydi. Honor MagicBook'ta Honor cihazlar için geçerli. Adı da Magic Link, buraya yerleştirmişler. MateBook'lardan ve MagicBook'lardan artık alıştığımız üzere güç tuşunda da bir parmak izi sensörü var. Dolayısıyla parmak izi sensörüyle cihazınızı açıp kapatabiliyorsunuz veya kilitleyebiliyorsunuz. Genel özellikleri bu şekilde. Ee, özellikle bağlantı açısından ve hızlı şarj açısından öne çıkan bir cihaz. Gerçi artık hızlı şarj teknolojisi gitgide hızlanıyor ve daha hızlı şarj eden cihazlar geliyor. Ancak yine de yedi bin üç yüz T L fiyatıyla kullanım açısından bence e, düşünülebilecek bir cihaz. Tabii yedi bin üç yüz T L bandında e, MateBook'un diğer serileri de var. Dolayısıyla orada bir rekabet durumu da söz konusu. Sizler yedi bin üç yüz T L bir bütçeniz olsa hangi cihazı alırdınız ve neden, yorum kısmında lütfen bizimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.